Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Saatlerimiz 4 oldu. Şurada bir tane ekmeğimiz de var. Hava yağmurlu, hatta ekmek bak ıslanmış böyle. Biz Barış'la beraber biraz yürüdük, BİM'e falan gittik. Dün şöyle pamuk için, <laughs> pamuk için. <laughs> Dün aktüellere şöyle pamuk için, makyaj pamuğu için ve kulak temizlemek için şunlar gelmiş, 55 liraydı. Aldım. Şimdi bunları güzel yıkayacağım. Sizle beraber yerleştireceğim. Sonra hiç kahvemiz yoktu. Kahve, karnabahar, tel şehriye, arpa şehriye, biraz muz aldık. Muz azdı. Şöyle makyaj temizleme pamuğu aldık. Ekmek aldık. Geldik arkadaşlar. Bir de Nescafe suyu koydum. Şimdi güzel bir Nescafe keyfi yapalım. Sizler de inşallah iyisinizdir. Şöyle alayım havayı göstereyim. Dışarıda çekim yapmadım. Şimdi dediğim gibi geç başladım videoya. Kalktığımızda kapalıydı ama şimdi var ya.
Tipik Karadeniz oldu.
He.
Tipik.
Aynen. Bir yağıyor, bir ıslandık, anlatamam size. Hafta sonu yani cumartesi günümüz böyle. Şimdi o zaman bir kahve keyfi yapalım. Bugün yemek işimiz yok. Dünden yemeklerimiz var. Hiçbir yere de gitmedik. Evdeyiz. Çarşıya, pazara gitmedik. Hızlı bir şekilde yıkadım, kuruladım. Şimdi bunları böyle görüyordum. Hoşuma gidiyordu. Şöyle aslında kulak çubuğu kullanmak iyi değil diyorlar. Ki öyle. Ama kullanıyoruz işte. Dur bakayım. İstediğim gibi olacak mı bu? Şimdi kahve suyu kaynayana kadar bunları halledeyim dedim. İşte sadece evi süpürdük. Başka bir şey yapmadık. Normalde bunun şuradan böyle gelmesi lazım değil mi arkadaşlar? Neyse bakalım. Bu şöyle. Orada yarım pamuk var mıydı ki? Biraz var da o kare pamuk. Bunu koyalım. Bizimkiler açık yine. Ay hepsini alsa ama almayacak galiba. Düzen var ya çok başka bir şey arkadaşlar. Böyle her şeyin çırpı gibi ve düzenli olması kadar güzel bir şey yok. Kapağı tekrar bir sileyim.
Biraz fazla koydum ama. Böyle. Nasıl oldu sizce? Bir de şey gibi, gerçekten kristal gibi gözüküyor. Aslında plastik. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar, bunu demin söyledim mi bilmiyorum. Normalde hiç kahvem kalmamış. Yoksa paket kahve sevmiyorum. Dün akşam misafirimiz vardı ya. Sonunu Barış'la ikisine kahve yaptım. Şöyle Nescafe yapacağım o yüzden. Bunu birazcık çok koyacağım. Yemekli olunca insan ne rahat oluyor değil mi? Şuna bir süt tozu koyup geleyim. Süt tozu bitmiş, onda az var. Kabak tatlısını da koydum çünkü kahvaltıyı geç yaptık. Daha karnımız acıkmadı. Şöyle bir Nescafe keyfi yapalım kabak tatlısıyla. Sonra da yemekler var zaten dediğim gibi. Bize afiyet olsun. Şöyle içeri geçelim şimdi. Herkese ertesi günden selam olsun. Dün zaten videoma geç başlamıştım. Devam etmedim. Bugün günlerden pazar. Dün dinlenmiş oldum arkadaşlarım. Şimdi eşimin canı yumurta kapama istedi. Böyle her zaman istemez Barış. Ben çok seviyorum bunu. Onu yaptım. Yumurtaları güzel haşladım. Yozgat'ta çok yapardım bilirsiniz. Vallahi hiç yapmayan varsa böyle yumurtanın tadı değişiyor ya. Sanki yumurta böyle çok değişik bir tad alıyor. Ben çok seviyorum. Bugün bunu yaptık. Kahvaltıdan sonra da ablam 1.30'da anneme geçecekmiş. Ben bugün biraz geç kalktım. Saatlerimiz şu an 11.30-12'ye geliyor hatta. O gidecek, ben peşine gideceğim inşallah. Anneme gideceğiz yani. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım. Çayımız da şöyle demini aldı. Allah herkese çok versin. Hayret, asansör burada. Evet, pazar gününden selam verdik ama bir de şöyle karşı karşıya yüz yüze selam verelim. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Barış evde, yarın annem de. Bugün dönecek ama. Ben de şimdi ablam gitti, ben de gidiyorum. Yalnız var ya, her çıkarken bir ıslak mendil oluyor elimde. <laughs> Arabayla gitmeyeceğim. İlk bir Kozlu'ya ineceğim. Oradan anneme geçeceğim. Havada şemsiye almadım, inşallah yağmaz. Ben şimdi çıktım şuradan, hemen 5 dakikada Kozlu'ya ineceğim. Ablam saat 2'ye geliyor. Çıkmıştır diye aramadım. Baktım şimdi aradı. Yeşo sosyeteye gideceğim dedi. Oradan anneme geçeceğim. Dedim ben de çıktım, tamam Kozlu'da buluşalım dedi. Şimdi Kozlu'da buluşacağız iki bacı. Oradan anneme geçeceğiz bakalım. Şuranın ne güzel manzarası var değil mi? Şurada oturacaksın, oh denize karşı. Zonguldak'ın merdivenleri. Şimdi BİM'e uğrayacağım. Ne alacağım göstereyim size.
Su böreği alacağım da göremiyorum ya. Yok herhalde. Gördüm. Gördüm. Bunu geçen ablam almış da çok güzeldi. Çay demleriz. Bu böreği hiç almadıysanız alın. 101'inkinden daha güzel. Reklam değil tabii. Şimdi şu gelsin bakalım. Sosyeteye gezelim az. Benim çok gezesim yok da ablam şimdi malum hafta sonları sadece evde oluyor ya. Nereden gelecek acaba? Oraya doğru gidelim. Keşke dönüşte alsaydım. Su böreği aldım. Muz da güzel vardı. Neyse artık almış bulundum da. Çok dolaşmayız herhalde. Ablam beni pazarın içinde bekleyecek. O da şöyle diğer taraftan geliyormuş. Haydi bakalım. Bir gün de Kilimli'ye gideriz. Kilimli sosyeteye.
Burası 15 lira.
Baka baka gidelim haydi. Abla Allah size zaten zor. <laughs> Bozmayın diyor herhalde. Buraya bakarız şimdi ablamla. Bir buluşalım da ilk önce. Bana yastıkçının orada buluşalım dedi. Aha geliyor. Orada kesin bir şeye bakıyor. Dur saklanayım da ben birden çıkayım karşısına, durun. Nerede? Yavaş yavaş geliyordur. Geliyor geliyor, durun. 1, 2, 3. Şule Hanım. <laughs> Senden. <laughs> Ne yapayım? Ben size ne dedim? Ablam buraya bakar dedim değil mi? Yelek. Burada bazen çok güzel şeyler oluyor. Bunların herhalde dükkanı var abla. Bak doğru. Varmış. Hangisi? Ha, değişikmiş. Ne kadarmış sordun mu?
Bu.
Değişikmiş. Değişik güzel. Sana göre de o küçük.
Değil mi? Küçük bana göre.
Evet. Burada bir ara ben de bir şey beğendim. Bakayım. He. O da güzel. Ama bu sene leopar moda ya. Ha, o tam senlik. <laughs>
Bunun bedeni ne ki?
Senin öyle bir şeyin vardı sanki ya.
Benim.
Ha, öyle kürklü.
Yok. Bunu giyemem mi?
Bakayım bir.
Güzel olmaz mı Yeşim?
Bu herhalde standart mı abla?
Bir giyin bak, bak istersen.
Bakayım dur, bedenine bakacağım. Çıkarabilirsem. Tövbe. Sana göre sanki de. Bedeni kaç? O fiyatı abla, bedeni.
Yazıyor mu bedeni?
30. Vallahi bilmiyorum, dene.
Bedeni yaz.
<laughs> Dene dene. Güzelmiş ama değişikmiş.
Evet, o zaman geçen hafta.
Şapkanla da nasıl uydu? Ya buluyor da vallahi.
Nasıl güzel değil mi?
Güzel.
Cepleri de var.
Burada ayna yok mu? Ay, şuradan iki tane de şeyi var bunun, gördün değil mi? Kapatmak için.
Çok güzel değil mi?
Aynen.
Tight falan da güzel olur tight.
Aynen. Dön bir. Güzel güzel. Tam da sana göre oldu. Aha buldu.
Hem de.
<laughs> Buldu. Ben buraya o kadar gidiyorum geliyorum, kendime göre bir şey bulamıyorum.
Kestirdim gözümü.
Öyle mi? Hadi bakalım. Birazcık şöyle pazarı bir tur yapalım. Ondan sonra anacığıma gidelim arkadaşlar. Hele onun şapkaya bakın siz. <laughs> Annem ne diyor bana? O diyor aldığın kürke uygun diyor. Çok güzel kadife diyor. Şapkalar var diyor. Emral'in altında diyor. Al onlardan diyor. Nereden görmüş? İyiyken gidiyor. Bakayım senin bana dediğin hangisi?
Bak bunlar.
He, böyle dikişli.
Hı hı. Güzel değil mi?
Ben şimdilik böyle şey olsun diye aldım ya. Güzel. Orada giyilmiş var mı? Sadece şunlar var. Benim aldığım şunun gibi işte.
İçi şarbonlu taytlar var. Tayt değil mi? Yüllü. Ama çok güzel. 250.
Şey gibi gözüküyor ama içi kalın.
İki yüllü.
Şuradaki değil mi beyefendi? Ha, güzel.
Kemerli, kemersiz var.
Aynen.
Bedava.
Gerçekten zor.
Zor tabii, bak adamcağız ilk siftah yapmış.
Cinola.
Burada güzel halılar var.
Ne kadar güzel.
Hı.
Ne kadar bu halı?
1500 lira indirimde.
Güzelmiş ama.
4 liraydı 1500 lira bugün.
Burada bir... Şu yuvarlaklar ne kadar beyefendi? Şunlar.
Yuvarlak 1000 lira.
Abla 1000 lira gri. Ama ölçülerini biliyor musunuz?
120'ye 180.
120'ye 180.
Hangisi diyor?
Gri.
Ha şunu benim.
Krem bana göre olmaz da.
Arabam var değil mi abla?
Bunlar ne kadar abi? Bu halılar ne kadar?
Bak ona haftaya baksam iyi olur. Gülay'dakinden daha büyük o galiba.
Gerçekten.
Hı hı. Neye bakıyorsun?
Bu benimkinden yeşil o.
Öbür 1000 lira.
Seninkinden büyük sanki o.
Bu.
120'ye 180, şey 120'ye 120 lira.
120'ye 120. Seninki birebir değil miydi? 120. Onu bir ölçeyim. 120'ye 120 dediniz değil mi? Tamamdır. 1000 lira.
Ben 1250'ye aldım değil mi?
Yok sana bine verdi.
Bine mi verdi bana?
Bine verdi.
Ha.
Ama işte bana şeyi uymadı. Küçük geldi. He, ablama bak. Bak bak.
Göstereyim.
<laughs> Buradan almış.
Evet çok güzel oldu. Kardeşim de ben. Nereden dedi buluyorsun diyor bana.
Buluyor, bu buluyor. <laughs> Hayırlı işler. Ama güzel yakışmış.
Size bakıyorum deminden beri şu tarafa, siz geçen bu taraftaydınız.
Bugün buraya geldim de yine ben eski yerimde olacağım.
Ha, tamam.
Karşı tarafta değil mi?
Evet, halıcının yanındayım.
O taraftaydınız.
Mesela şunlar Oysho'nun
Ne kadar bu takımlarınız?
1300.
1300. Bu takımlar da güzel şuradakiler.
Aa evet güzel.
Yeşilden bir tane kaldı.
Aynen bunlar da güzel. Sizde güzel şeyler oluyor zaten.
Şort etekler var kotonun. Şöyle. Şimdi verdim de.
Kızlara göre bak.
Bak şu var, şu da üstüne.
Kızıma ben de sizden aldım böyle birkaç.
Bir de şöyle.
Ha, ne güzel.
Ben de diyorum bu ne ki?
Abla ne güzel bak.
Tek değil mi?
Yaren burayı bir bulamadı.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Siyahın üstüne de mesela böyle.
O siyahlar ne kadar?
Yarına yakışır böyle.
Bunlar 200.
200.
Yeşim.
Ne kadar güzel.
Şöyle bir tane onu alsam mı abla?
Yavruma yakışır mı O ne?
Şu etek değil, şu üstten.
Kime göre?
Şuraya bir abla koyabileceğim mi? Kızıma bir resim atayım.
Ne kadarmış bu?
200.
Güzel.
Aynen. O siyahı Yaren'e alacaktım ama Yaren bende var dedi. Ben ona gri aldım ama siyah da varmış.
Ama yeşil bir de S beden o.
Haftaya güzel şeyler.
Çok dar. Ne kadar esniyor dese de çok yapışır gibi.
Yapışır. Aynen, olmaz o.
O bana bile zor olur kız.
Değil mi?
Tabii çok dar.
Beğendim ama yok, zaten bedeni de olmazdı.
Haftaya eşofmanlar gelecekmiş. Geliriz bakmaya.
He.
Öyle dedi.
İyi bakarız. Eşofman seviyorum ben, biliyorsun. Şuradan doğru yavaş yavaş geçeriz. İyi, bu hafta çok kalabalık da değil, değil mi?
Aynen aynen.
İhracat 100. Yağlıksan.
Şimdi anneme geldiğimiz hemen hemen bir saat oldu. Hemen geçti belki de. Böreği fırına attık. Ablamla hemen koltuğu değiştirdik. Annem böyle istiyordu.
Oo, şöyle bu nereden döküldü şimdi?
He, alırız onu tekrar. Bir şey dökülmüş. Allah Allah. Neyse, güzel halıları kaldırdık. Bunların arkasına makine girmiyor ya. Oraları falan süpürdüm ben. Ablam da etrafı toparladı. Böyle yaptık. Aslında böyle dar oluyor ama annem böyle istedi. Kışın böyle dursun dedi.
Niye biliyor musun? Bu açılıyor ya bir geldiğinde.
Aynen aynen.
O yüzden.
O yüzden böyle olsun dedi.
Bak böyle de geçiliyor buradan.
Aynen.
Cam da böyle kapatıp açılıyor.
Ya bu zaten böyleydi ama biz ayırmıştık.
Yani ilk böyleydi. Sonra ben geniş olsun diye. Kışın böyle olsun.
Hı hı.
Yazın yine eski haline alırım.
Koltuklar temiz. Onları silmedik ama dediğim gibi her tarafı çektik. Ablam toz aldı.
Temiz kızım ya.
Aynen. Annem de burada, şimdi çay keyfi yapacağız. Güle güle kullan. Şeyler falan daha mis gibi. Perdeler falan.
Neden olmuş?
Anne o çok abla.
Perdem yıkanacak işte.
Ne oldu?
Hayır, perde beyaz daha. O çok yukarı gitmiş.
Evet, onu kim çektiyse.
Ha, onu dur ayarlayalım.
Bu mu indi?
Yok, öbürü. Anne perde temiz daha.
İndiriyorum dur.
Temiz. Sen indirebilecek misin?
Ben indirebilirim canım.
Ablam geçti geçti. Sen otur otur. Bu da bir dahaki ay yıkanır anne. Çok kirlenmemiş.
Değil mi?
Bakayım abla. Heh, tamam. Öyle bakalım. Şimdi çay keyfi yapacağız. Şimdi Sümoş size selam vermek istedi.
Herkese çok selam ediyorum. Hayırlı şeyler diliyorum.
Seneler.
Seneler diliyorum. Mutlu ve sağlıklı. Allah hepimize hayırlısını nasip etsin ya Rabbi.
Amin.
Hayırlarını kutluyorum herkesin. Allah hayırlısıyla şey yapalım.
Ramazan'a kavuşalım.
Ramazan inşallah.
Ha.
Evet. Hayırlı seneler diliyorum herkese. İnşallah hepimiz için hayırlı bir sene olur.
İnşallah.
Savaşların olmadığı, kanların dökülmediği, canların yanılmadığı, depremler, zelzeleler, felaketlerin olmadığı, güzelliklerle, mutluluklarla,
Ya.
İnşallah.
her şeyden önce sağlıkla, huzurlu bir seneler diliyorum cümlemize.
İnşallah.
Bütün Müslüman kardeşlerime, bütün din kardeşlerime, dünyaya, herkese Rabbim inşallah hayırlı seneler olur.
İnşallah.
2025 inşallah hepimize hayırlı gelir.
Uğurlu gelir.
Uğurlu gelir, sağlıklı gelir, huzurlu gelir.
İnşallah.
Her şeyden önce sağlık diyelim.
Evet.
Bu arada 3 aylarına girdik.
Hı hı.
Hepimizin 3 ayını hayırlı olsun inşallah. Kurban oldum Allah'ım hayırlısıyla Ramazan'a erişmeyi nasip etsin.
Amin.
Hayırlısıyla oruçlarımızı tutmayı nasip etsin.
Kaybettiklerimize Allah rahmet eylesin.
Evet, amin. Nur içinde yatsınlar ölmüşlerimiz de.
Amin, amin.
İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Hayırlı bir sene olur.
İnşallah.
Rabbim yürekten diliyorum inşallah.
İnşallah abla.
Soracak olursanız hamdolsun Rabbime.
İnşallah.
Bugünlerimize de şükürler olsun.
Aratmasın Allah.
Bugünlerimizi aratmasın.
Amin.
İyiyiz. Şükürler olsun.
Öyle tabii, çok şükür her günümüze.
Hayat mücadelesi, çalışma, iş, ev. Koşuşturuyoruz. Bugün anneme geldik. Dün gelecektik. Dün ben birazcık öksürüyordum. Anneme telefon ettim. Anne dedim, bugün biraz öksürüğüm var.
Hı.
Kendimi de biraz halsiz hissediyorum dedim.
Şeyi desene. Geçen hafta buharlı makineyi kullanmışsın ya, onu söylemedik.
Aa evet. Biz çarşamba günü ben izinliydim ya. Ben elektrik sobası kurdum, suluyor. Her yeri sildim, süpürdüm. Şemdan, yeşim. Daha var ya bütün mutfak dolapların kapakları. Ankastraları çektik. Buzdolaplarını çektik. Arkalarını, önlerini, üstlerini, o dolapları.
Nasıl peki?
Çekince ille pislik oluyor.
Çok güzel yeşil.
O makinesini denedi ya.
Makineyle yeşil. Makineyle.
Tavsiye ediyorum arkadaşlar çünkü.
Ederim. Arkadaşlarım şöyle tavsiye ederim gerçekten hijyen yönünden, temizlik yönünden çok güzel. Yerleri falan sildik. Şendan cam önlerini, pervazlara kadar, camlara kadar, o kapılara kadar, yeşim, bütün odalara, her yerlere bezi var.
İyi de bez gibi, bezle sildiğin gibi siliyor.
Canım benim bak buhar veriyorsun.
Anne çok değişik o.
O buharla o şeyi kiri yumuşatıyor anne. Ondan sonra ayrı mopları var mesela. Fırçası var, aygazların şeyleri falan.
Ay yıkama makinesi demek ki.
Ondan sonra yıkama makinesi değil, yani buhar makinesi Karcher'ın.
Parke falan her yerde. Her ocakta bile.
Ondan sonra bezi var anne. O bezle de üstten aldığın zaman o bezden zaten kir gözüküyor yeşim.
Vay.
Yerleri mesela tırtırlı şeyi var, onun kırılma.
Hmm. Ülkelerde birazcık daha böyle çok şey hararetli yapmamak gerekiyormuş. Şişiriyormuş galiba.
He, evet, evet. Islak bırakmayacağım buhar, evet.
Çok sıcak ya. Koltuğu geçen bir arkadaş koltuğu temizliyordu mesela.
Evet, aynen. Şeyde yapıyorsun, halının üstünde siliyorsun.
Çok güzel bir şey anne.
Şeyde buhar vererek.
Valla. Ocağı yaptın mı?
Ay çok güzel oldu.
Valla.
Çok güzel oldu.
Ya.
İyi işte kullan bari.
Yeşim bir fırça bu.
Bakın bir buçukta bir kurduk yeşim, 4 kere su doldurduk. Düşün yani.
Valla.
4,5'a kadar.
Anne o çok güzel bir şey.
Her yerler ama her yerler. Vallahi her yeri hijyen yap. Çok güzel yaptı. Şundan çok hoşuma gitti. Onun için bir oyuncak oldu yani.
Valla. İyi iyi oldu.
Çok beğendim.
Ben şöyle sordum. Yani epey bir zaman geçti ya Şule abla kullandığında yok şey demişlerdi.
Ben şimdi yedeklerini alacağım.
Şule abla kullandığında hani bize muhakkak söylesin diyenler vardı.
Evet.
O aklıma geldi.
Vallahi memnun kaldım ama bilemem şimdi başka markalara.
Güle güle kullan.
Bizimki Karcher'ın. Gerçekten çok güzel.
Ne marka?
Karcher Alman markası.
Diğeri de çok çıkıyor karşıma biliyor musun? Beyaz vardı ya bir tane. Neydi o? P ile başlıyordu. Eniştem hatta ilk onu dedi de sonra buna karar verdik ya.
He, vallahi bilmiyorum Yeşim. Bunun şeyi falan kuvvetli. Şimdi bilmiyorum.
Ben bir düşünüyorum ama kullanır mıyım bilmiyorum işte.
Ya yabancı şeyler daha güzel oluyor.
Alman markası bu anne. Güzel yani.
Daha güzel oluyor.
Ben memnun kaldım. Yani almak isteyenler de
Güle güle kullan.
Çay demledin mi?
alabilirler. Gerçekten ben çay demledim. Aha. Çok güzel.
Kullananlar da var senin gibi.
Kullananlar da var. Aynen.
Çok memnun olanlar da var.
Memnun kaldım yani.
Güle güle kullan.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah daha güzellerini sizlere nasip etsin inşallah.
Herkese istediğini almayı nasip etsin Allah.
Amin. Amin. Amin.
Öyle arkadaşlar.
Amin.
Şimdi çay keyfi yapacağız. Bir şey diyor musunuz? Sümer Hanım yine Şule'yi çekerim.
Öpüyorum. Herkesi öpüyorum. Hayırlı günler.
Onlar da seni öpüyor.
Sizleri öpüyoruz. Saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Evet, biz şimdi Şuşu'yla beraber annemin en son çamaşırlarını falan da astık. Çay sohbeti, muhabbeti Elsi'ye geldik. Bak benim aldıklarım. Annem diyor ki bugün niye bunu giymedin diyor. Dedim tayt giydiğim için kısa ya.
Aa, belden şeyli mi?
He he, belden öyle ama sıktırmadım ben.
Sıkmalı. Sıkılıyor değil mi?
Evet, sıkılıyor. Nefes nefese kaldık. Bakın leoparlısı gelmiş, onu da göstereyim. Abla senin dedik değil mi yeleği aldığını? Dedik. Annem bayıldı. <laughs> Annem böyle yapıyor. Şapkan da çok güzelmiş Şule diyor. Aa, o da güzel. Bakayım. 1300.
Aa, niye böyle ucuz?
Uzun. Bedeni mi büyük? Dur bakalım biz şimdi. Abla bir göster bize. Bu 1300'müş arkadaşlar. İhtiyacınız varsa. Benimkinin uzunu. Bir de şöyle bir leoparlı gelmiş. Bak ben alırken bunlar yoktu. Bu da abla indirimli. 2000'den 1,5'a düşmüş. Benim aldığım güzel ama değil mi? Bunu her şeyle giyemezdim. Şöyle hatta kombin yapmışlar. Bak bak şapkaya bak. Annemin dediği. Sen diyor bu şapkalardan alman lazım diyor. Bakayım hele buna. Bu neredeymiş bakayım.
Ya şapkalar.
Takabilir miyim ki onu? Nerede? İndirim var pijamalarda. İnmiş hali 700.
Hı?
İnmiş hali 700. 1000 liraymış bu.
Gel.
Evet, Home'a da bakalım.
Bizim mekan.
Ana bunlar ne fırfırlı fırfırlı. Havlu mu? Abla tutsana, nasıl güzel.
Ne kadar?
Tövbe ne cici. Ne kadar?
250.
İyi, ben 400 vardır dedim. Aa bak şey var. Ben böyle oraya kelebek yapmak istiyorum ya.
Nereye?
Ya kırmızılı şeyin önüne, fırının.
Bak yeşil.
Aman. Her sefer bir şey geliyor bak.
Hı.
Kokinalı şey de var. Şöyle bir bakalım, göz atalım. Hangisi?
300 lira yeşil.
Abla bak çok güzel çiçek gelmiş. Bak. Tesbih çiçeği gibi.
Evet.
Yazmıyor ama.
Yazıyor.
Yazıyor 150. İyi.
İyi.
Aynen iyi. Ya yanlış mı gördüm acaba? Yo 150 evet. Aa benim tuzluklar gelmiş.
Hani?
179, 180.
Şey var mı Yeşim o senin aldığın şeylerden?
Abla bunlar ne kadar güzel. Baharatlık mı? Var evet.
Hani?
İşte iki tane var.
Kaç lira olmuş?
Bak bakalım altına. Ay abla bunlar ne kadar güzel.
249 lira.
Aynı benim aldığım gibi. Şunlar falan ne kadar güzel. O sen dedin de Kozlu'ya gidemedim daha ben. Aynısı. Ama iki tane al o zaman, gelirse bir tane daha ben alayım sana.
Bunu alsam mı?
Gelir mi ki? Sen de hep böyle alıyorsun, gelmiyor. İki tane işini görür mü ama? Gelmezse. Ama bak ara ara geliyor bu. Bana hatırlat.
Yok değil mi daha?
Aa, iki tane. Şeye soralım mı? Oradaki arkadaşa.
Fırın.
Bakalım, ay şunlar da çok beğendim ben. Yeni gelmiş bakın. Benim tuzluklar gelmiş. Bir de şöyle üçlü. Bu ne kadar ki onu da söyleyelim dur. O tuzlukları seviyorum ben. Ben 150'ye almıştım. He? Aynen.
Ha, aynısı değil mi?
Aynen aynen. Biberle şey diyor. Şunu verebilecek miyim? Şunun fiyatını merak ettim.
Bakayım ben.
Kahve. Ay güzel şeyler gelmiş. Arkadaşlar her zaman olmuyor burada. Ne yazıyor abla? 300.
Evet.
İyi. Şunlar var. Bunlara baktın mı?
O ne?
Şöyle. Ufak bu ama.
Onlar ne bakayım?
Bunlar da ne kadar yazıyor? Dur düşecek gibi o. 400 lira.
Bakayım.
Ama üçlü. Bak şöyle. Şu an tabii tek var da. Çünkü buraya çıkarmışlar bak görmemişiz. Kahve, çay, şeker. Bu da güzel abla.
Bakayım.
Bak bu da güzelmiş. Bu dörtlü ama ufak. Bunda da çay çok küçük ya. Değil mi?
Bu daha iyi değil mi?
Aynen. Onun bir tanesi illaki gelir. Veya da illa bir yerde bulunur.
Şunu da sana alayım.
Hayır hayır bana alma. Benim çiçeğim. Hayır benim var benim çiçeğim.
Ama niye koyarsın bir yere? Mutfağa bir yerine.
Benim çiçeğim var.
Ama hangisi daha güzel? Bir bak da ona göre.
Bu nerede?
Bu burada. Hangisi daha güzel bakar mısın?
Abla ben çiçek şu an cidden istemiyorum ama. Akşam oldu hemen baksanıza. Artık dar vakit ya. Saat tam 5:30. Şuradan kızarmış tavuk alacağım. Çiğ köfte istediler. Ayran istediler. Bugün yemeğimiz yok. Dünküler bitti. Şuradan alalım arkadaşlarım. Evet akşam oldu. Tavuğu aldık. Şuşuyla ayrıldık. Çünkü o biraz daha gezecek. Benimkiler <laughs> beni bekliyorlar. Acıkmışlar biraz da. Ben dedim ablama gideyim. O da her zaman inmiyor biliyorsunuz. Haftada sadece böyle cumartesi pazar. Dün inmedik zaten. Öyle bakalım şimdi çiğ köfte alalım, ekmek alalım, <laughs> ayran alalım. Evimize gidelim. Ay şuradan aslında kahve de alsam iyi olacak. Adıyaman'a selam olsun. İlk göz ağrım Adıyaman. Haydi bakalım. Kolay gelsin. Geldim şükür. Eve geldim hemen şöyle ayran, 2 tane ekmek aldım. Buzluğa da koyuyorum ben. Tavuk aldım ve çiğ köfte. Şimdi hemen şunları yıkayayım. Dünden yemeklerimiz bitti biliyorsunuz. Çorbamız, dolmamız vardı. 2 gün güzel oldu. Bir tek kabak tatlımız var. Çayla. Neyse bakalım şimdi hemen tavuk soğudu mu? Sıcak ama ben onu yine fritöze atayım. Şöyle birazcık daha kızarsın. Benimkiler Ay bak. Bunu da kullanmaya kullanmaya unutmuşum. Şöyle 15 dakika basacaksın canım. 16 mı? Niye? <laughs> Şu ekmekleri de buzluğa koyalım. Karnımızı doyurduk. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Yaren yürüyüşe gitti. Hatta bir ara uykum geldi ama uyumadım. Şöyle bitmeyen kurabiyelerimizle <laughs> artık sonları bir keyif yapalım. Şöyle makinemizi çalıştıralım arkadaşlar. Fritözün de şeylerini attım böyle. Dedim çalışsın. Kısa programda bitsin. Evet, makine çalışırken biz de şöyle balkona geçelim. Netlemiyor yalnız. Bir saniye geliyorum şimdi. Şimdi netledi. Evet arkadaşlarım, vedamızı böyle yapalım dedim. Çayımızı içtik, makinemi çalıştırdım. Videoma dün başladım. Kısa video çekmiştim. Bugün devam ettik. Bazen plansız yapılan şeyler gerçekten güzel oluyor. Ben buradan direkt mesela anneme gidecektim ama kısmet oldu. <laughs> Beraber gittik yine ablamla. Çok güzel o yeleği aldı. Daha sonra tayt aldı kendine. Sonra işte anacığıma çıktık. Annemin evini değiştirdik. Epeydir koltukları öyle istiyordu. Kışın o şekilde kullanmak istiyor. Şimdi kızlar da gidiyor ya oraya kalmaya arada. Bir de daha rahat ediyor galiba. Yazın ama yine değiştireceğiz şeklini. Sonra Elsi'ye gittik. Ablam o baharatlıkları aldı. İnşallah yakın zamanda gelirse bir tane alacağım ona. Tuzluğu aldı. Çiçeği aldırmadım ablama. Sonra işte ben eve geldim. Yemek falan buraları ayarla. Saatlerimiz oldu 10 arkadaşlarım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bizim hafta sonumuz güzel geçti. Bu arada herkese çok güzel bir hafta diliyorum. Umarım inşallah güzel bir hafta geçiririz. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hala beni abone olmadan izleyenler varsa siz de abone olursanız, biz geldik Yeşim'cim derseniz beni çok mutlu edersiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Her birinizi her zamanki gibi öpüyorum. Yarın burada kısmetse buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.